Gökyüzünün fatihleri, tam bağımsız Türkiye'min ay yıldızlı festivali. TEKNOFEST, TEKNOFEST, aklım fikrim TEKNOFEST. TEKNOFEST, TEKNOFEST, sağım solum TEKNOFEST. TEKNOFEST, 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 TEKNOFEST.
Canlı yayını
Milli Teknoloji Hamlesi TEKNOFEST 2022'de roket yarışlarındayız. Bugün heyecanlı bir gündü. Nefes almadan geçen bir gündü. Evet, roket yarışlarında demin en son atışımızda misfire olmuştu. Roketler ateşlenmemişti. Tekrar takımımız roketini ateşleyecek. Ama yanımızda T3 Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Sayın Alper Bey var. Efendim nasılsınız? Çocukların sabahtan bu yana hep yanındasınız. Dün de montaj alanında birlikteydiniz. Şöyle rahat nefes almışken bir anlatabilir misiniz efendim?
Harika gidiyor her şey. Şu ana kadar 7 tane atış tamamladık. Bu takımımızın atışı misfire oldu. Dolayısıyla tekrardan atış mekanizmasını hazırlayıp göndereceğiz. Takımların kat ettikleri mesafeyi burada görebiliyoruz. Paraşütleri havada görmek çok mutluluk veriyor bize. İnşallah birazdan bu takımımızın da paraşütlerini havada görüp başarılı bir şekilde kurtardıklarının datasını alırız. Dediğim gibi bunlar roket değil, robot aslında havaya gönderilenler. Bu robotları da yapan bizim gençlerimiz, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız. Geleceğimiz parlak inşallah.
T3 Vakfı olarak hem Teknofest'in en büyük faydası, hatta Teknofest'i yapan kurumuz, başlatan kurumuz, hem de T3'ün deney atölyelerinden gelen ekiplerimiz de var. Biraz bahsedebilir miyiz efendim?
Deney atölyelerimizden de bu yarışma için değil, birçok düzenlemiş olduğumuz yarışma için
Son 2 dakika. Son 2 dakika.
2 dakikamız kaldı. Heyecan iyice arttı. Birçok takımımız Teknofest'e katılıyor. Deneyap zaten apayrı bir süreç. İnşallah Deneyap'taki öğrencilerimiz de birkaç sene sonra işte yüksek irtifada olsun, savaşan İHA'larda olsun, üniversite öğrencileri olarak katılacaklar inşallah. Orada da hummalı çalışmalarımız devam ediyor. Bence şu an arkadaşların heyecanını paylaşmak lazım. 2 dakika kaldı şu an.
Evet, son 2 dakika demin misfire yapmıştık. Şöyle alalım. Artık onlar sponsorlarını da bekliyorlar. Artık takımlarımız sponsor almak istiyorlar. Bir sonraki yarışmalar için sponsor yerlerini de hazırlamışlar. Evet, bir tanıyalım seni ilk önce.
Ben Murat Duysak, K3 Uzay R2 Roket takımında mekanik sistem liderliği yapıyorum. Bu sene dördüncü kez bir TEKNOFEST yarışmasına katılıyorum. Daha önce 3 kere Model Uydu'ya katıldım. Dördüncü oldum en son katıldığımda. Artık yetti dedim, rokete katıldım. Umarım burada da bir derece alıp artık jübile yapacağım.
Nasıl bir duygu burada olmak, model uydu dediğin, şimdi roket yarışlarında olmak, bunları yapabiliyor olmak nasıl bir duygu?
Bence bir mühendisi en çok mutlu eden şey yaptığı tasarımın çalıştığını görmektir. Ya yaptığımız bir tasarımın çalıştığını göreceğiz şu an.
Bu insanı çok mutlu edecek ve çok tatmin edici bir duygu aslında. Onu bekliyoruz şu an.
Evet, ben hemen son bir dakika uyarısı da geldi. Şöyle hemen diğer arkadaşımın yanına alacağım. Duygularını alacağım. İsim neydi?
Büşra Kalyon.
Evet. Büşra, 60 saniye. Neler hissediyorsun?
Heyecanlıyız. İnşallah bu sefer başarılı olur.
Bu sefer başarılı olacak mı? Şöyle yanıma alabilir miyim? Evet. Bütün takımı, takımın adı neydi? Roketin adı neydi?
Katı Uzay R2.
Katü Uzay R2. Neden R2?
Evet, ikinci
İkinci roket olduğu için hazırız. Son 45 saniye. Milli Teknoloji Hamlesi TEKNOFEST 2022'deyiz. Roket yarışlarının 3. günündeyiz. Atışların 2. günündeyiz. Ve bugün 8. 9. atış derken 11 atış gerçekleştireceğiz. Aralıksız burada neler yaşanıyor sizlere aktaracağız. Katü Uzay R2 takımı demin Misfire yapmışlardı. Ama şimdi inşallah R2 semada buluşacak. Ondan geriye doğru sayacağız. Ve ateş bismillah diyeceğiz ve semada göreceğiz. Neler hissettirecek?
Vallahi çok gurur duyacağıma inanıyorum gençlerle, öğrencilerimle birlikte. Çok heyecanlıyız şu anda.
Son 30 saniye, bir senelik emek, bir senelik emeği birazdan göreceğiz. En çok korkun nedir şu an?
Tekrar aynı şeyi yaşamak ve bir ertesi güne kalmak.
Ersin'e kalmak, en büyük korkumuz tekrar misfire olması. Burada sizlerle birlikteyiz. Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'teyiz. Son 20 saniye dendi. Evet ve şu an ekibimiz burada. Diğer ekiplerimiz atış için buradalar. Sabah atış yapan ekiplerimiz de burada arkada. Tek yürek. 9, 8, 7,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bismillah ateş!
Bismillah ateşledik ve demin misfire yapan roketimiz şu an semaya çıktı. Canlı yayında siz de izliyorsunuz. Evet, şimdi en kritik an, en kritik an orta irtifada. Bakalım aynı anda burada ve şu an bakıyoruz. Paraşüt açıp açmadığını göreceğiz.
Biri faydalı yük, diğerinin ne olduğunu bilmiyoruz.
3 tane şey görüyorum şu an. Havada beyaz var, bir de turuncu var. Onlar
Evet, şu an paraşütü açtı takımımız. Paraşütü açtı.
Şu an mapa kırılmış olabilir şu anda.
gövde açtı.
Evet.
Hepsi açtı da mapa kırılmış olabilir şu an.
Evet, şu an neler oluyor?
Şu an galiba faydalı yükümüz ayrıldı. Roketimiz de ayrıldı. Diğer paraşüt faydalı yük.
Bir tane turuncu görüyoruz. O nedir şu an?
Turuncu faydalı yükle iniyor gibi geliyor bana çünkü boş değil o.
Evet.
Ağzı boş değil.
Şu yukarıdaki faydalı yük olabilir.
Evet, şu an siz de canlı yayında görüyorsunuz. Faydalı yük o paraşüt. Görevin yarısı neredeyse tamamlandı. Roketi bulabilecek miyiz? Roketi de kolay bulacağız.
Bulabileceğiz. Roket gözümüzün önüne düşüyor zaten.
Hatta burada evet kurtarmaya giderken de rahat göreceğiz.
Roket ayrılmış şu an zaten.
Çünkü evet şu an yaklaşık
Turuncu da ne var?
Turuncu faydalı yük olmuş.
evet başarılı bir iniş gerçekleştirdi. Siz de gördünüz. İlk defa bu arada roket yarışlarında da Alper Beyciğim, ilk defa da bir roket yarışlarında roketin rahat bir inişini gördük. Nereye indiğini gördük.
Takım sağ olsun işimizi kolaylaştırdı.
Evet, GPRS verisine gerek kalmadı galiba.
<laughs>
GPRS'e gerek kalmadı. Direkt Roketimiz buradan 500 metre ileride. Evet, siz canlı yayında göremiyorsunuz ama burada Savunma Sanayi Başkanlığımız sağ olsun bir radar getirdi. Ve burada her şeyi görebiliyoruz. Takımların verilerini görebiliyoruz. GPRS verilerini görüyoruz. Evet, hemen öteki takımımızın yanına doğru gideceğiz. Değerli Alper Bey'i de alacağız. Geri sayımı birlikte yapacağız. Efendim sizin geri sayımınız da çok başarılı bir atış oldu. Paraşütü de açtık. Aynı anda roketin indiği yeri bile görebildik. Evet, şu an diğer takımla birlikteyiz. Demin en son röportajı da
Alıyor musun? Datayı alıyor musun?
birlikte yapmıştık. Nasılız?
Heyecanlı.
Son 60 saniye.
Evet.
Takım kaptanımız nerede? O, evet, şöyle yanıma alacağım. Şöyle. Şöyle. Neler hissediyorsun 60 saniye?
Allah şu an çok heyecanlıyız ya. İnşallah bir aksilik çıkmaz. Kurtarırız ama bakalım, bekliyoruz şu anlık.
Yanımızda T3'ten değerli yönetim kurulu üyemiz Alper Bey var. Ben de heyecanla artık konuşamamaya başladım.
Aynen, ben de aynı şekilde.
Onunla birlikte geri sayımı gerçekleştireceğiz. TEKNOFEST sana neler ifade ediyor?
Ya bu yerli ve milli üretimde hani bir başlangıç olarak buradan başlıyoruz biz de. Hani bizim için büyük bir öncülük oluyor.
Son 45 saniye. Son 45 saniye.
<laughs> Şu an anons böyle yani. Başka
Dilin damağın kurudu sanırım.
aynen araya girince
45 saniye, son 45 saniye. Evet, ekip burada. Kameraman arkadaşlarımdan ben rica ediyorum gösterebildikleri kadar göstersinler. Yoğun bir güneş var. Güneş altında bilgisayarlarını korumaya çalışıyorlar. Son 30 saniye. 30 saniyedeyiz. Milli Teknoloji Hamlesi TEKNOFEST 2022'deyiz. Ve şu an takımımız burada. Ortahisar Belediyesi Granity Roket takımı orta irtifada inşallah. Şimdi 20 saniye kaldı. Geri sayımı yapacağız. Burada arkadaşlar antenleri tutuyorlar. Neler hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım.
Ne kadar heyecanlısın?
<laughs> Anlatamayacağım kadar çok heyecanlıyım.
Anlatamayacak. Evet, onlar iki anten. O üçüncüsü ne telefonda tuttuğumuz? O navigasyonumuz. Evet, iki antenimiz, navigasyonumuz burada. Bilgisayarın başındaki arkadaşımız da var. 10 saniye için hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız. Ondan geriye doğru sayacağız. Milli Teknoloji Hamlesi TEKNOFEST 2022'de roket yarışındayız. 10,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
8, 7, 6, 2, 1, ateş.
Bismillah, ateş dedik. Bakıyoruz misfire mi yapacak yoksa ateşlenecek mi? Evet, misfire olduğunda da takımlara bir hak daha veriyoruz. Onlar 40 dakika bekleniyor. Tekrar roket indiriliyor. Roketleri değiştiriliyor. Altındaki roketler değiştiriliyor. Misfire'sa tekrar atış hakları olacak. Evet. Misfire sanırım.
Aynen.
Misfire oldu.
Geçen yıl da aynı durum olmuştu. Bu sene şansımız.
Ama 40 dakikanız var. 40 dakika içerisinde
Aynen.
Bataryamız nasıl?
sıkıntısız bir şekilde inşallah. Deminki takım da Misfire'dı ama gayet güzel bir şekilde atışlarını gerçekleştirdiler.
Aynen öyle. Aynen. Tamam, bekleyeceğiz.
Evet, size başarılar diliyorum. Hemen diğer takımın yanına gidiyorum. Şöyle Şöyle geçeceğim. Şöyle geçeceğim. Diğer takımın yanındayız. Evet, şimdi sıra sizde. Üçüncü atış gerçekleştirecek. Neler hissediyorsunuz?
Çok heyecanlıyız. Bir senedir bunun için uğraşıyoruz. Bizi destek veren insanların yüzünü kara çıkarmak istemiyoruz.
Kimler destekliyor, onların adlarını bir alalım. Canlı yayındayız.
Öncelikle en büyük destekçimiz Ortahisar Belediyesi Başkanı Ahmet Metin Genç'e buradan çok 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 teşekkür ederim. Maddi ama özellikle de manevi olarak bize çok destekçi oldular. Bize her zaman inandılar ve bizi buralara kendileri getirdi diyebilirim. Buna ek olarak rektörümüz, Karadeniz Teknik Üniversitesi Rektörü Hamdullah Çuvalcı'ya teşekkür ederim. Bize bir atölye sağladılar. Burada çalışmalarımızı yürütebildik. Bu sayede buralardayız.
Son 60 saniyeden de bu arada Eryurt burada. İlk atış yapan onları da yanımıza alabilir miyiz buraya? Eryurt takımını da alacağız. Evet, burada bütün takımlar 81 takım finale kaldı. Her gün 12-13 takım atış yapıyor ama her atışta şöyle yanımıza gelin arkadaşlar, sizleri de alacağız. Her atış yapıldığında takımlar diğer takımlara desteğini gerçekleştiriyor. Geçen sene lise irtifada şampiyonlardı. Bu sene size rakip orta irtifadalar. Gayet başarılı bir atış yaptılar. Birazdan onu, roketini bulmaya gideceğiz. İnşallah siz de güzelce roketinizi bulacaksınız diyoruz. Geri sayımı birlikte yapacağız.
İnşallah.
Onlar da şaşkın, niye canlı yayındayız diye soruyorlar ama şöyle.
Üzüldük açıkçası.
Deminki Misfire'de üzülecek hiçbir şey yok. Roket tekrar değiştiriliyor. 45 dakika sadece aşama uzamış oluyor. Evet, şu an Kreniti ile birlikteyiz. 45 saniye uyarısı geldi.
Evet.
Şöyle bir duygunu da alacağım senin.
Ya heyecanlıyız. İnşallah kurtarırız. Bilmiyorum, şu an konuşamıyorum.
Neler hissediyorsun?
Ya çok emek verdik, çok fazla çalıştık. Bunların boşa çıkması gerçekten üzer bizi.
Şimdi sanki heyecan yokmuş gibi bir sakinlik varmış gibi ya da aşırı heyecandan mı böyleyiz?
<laughs> Kanım donmuş durumda.
Kanın donmuş burada. Son 30 saniye canlı yayındasın. Neler demek istersin ailene, arkadaşlarına, okuluna, ekibine? Roketiniz ekranda şu an.
Bizi destekleyen herkese çok teşekkür ederiz.
Roketinizi görüyorsunuz.
Burada sadece bizim emeğimiz yok. Çok fazla kişinin, ailelerimizin, destekleyen insanların çok fazla emeği var. Ya herkese bu fırsat sağlandığı için de çok teşekkür ederiz. Hem yarışma için Teknofest'e, Roketsan'a, yani aklıma şu an gelmiyor ama
9, 8,
9, şöyle öne. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
bir
Bismillah, ateşledik ve ateşlendi. Ateşlendi. Şu an semada, şu an semada canlı yayında siz de görüyorsunuz.
hadi.
Evet, şu an tepeye çıktı. Gayet stabil bir şekilde, dengeli bir şekilde paraşütü açtı mı yoksa? Paraşütü açtı mı? Görüyor muyuz? Bakıyoruz.
Çok uzak.
6 kilometre.
Şu an bakıyoruz. Şöyle.
Radar yakalamadım.
Evet, biz de buradaki radar ekranından görmeye çalışıyoruz aynı anda. Milli Teknoloji Hamlesi TEKNOFEST 2022'de şu an paraşütü açtı mı? Kaç metrede? 5700 hala çıkıyor. Düşüşe geçti. Paraşütü şu an 5600 metrede.
Yavaş mı düşüyor?
Gördün
mü?
Evet, şu an 5600'de paraşütü açtı deniyor.
İrtifa ne?
Evet, şu an göremiyoruz biz. Biz de göremiyoruz. Evet, şu an Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'teyiz. Evet, paraşütü açtı diye biliyoruz ama şu an yavaş bir inişte.
Yavaş düşüyor. Şu an yavaş düşüyor, evet.
Evet, paraşütü açtı. Başarılı bir şekilde. Evet, neler hissediyorsun?
Gerçekten bunun için çok çalıştık. Umarım başarıyla tamamlamış oluruz. Çok heyecanlıyım. Şu an çok konuşamıyorum.
Çok konuşamıyor musun? Şu an yavaş yavaş indiğinin ama göstergesi de paraşütü açtığıdır.
Evet, büyük ihtimalle paraşütümüz açıldı. Yavaş bir şekilde iniyor. Sürüklenme paraşütümüzle.
1254'te şu an. Evet.
Görev yükü verisi.
Görev yüküne bakıyoruz bu arada. Bu arada kameralar göremiyor burada ama arkada bir masamız var.
Çok heyecanlı.
Masada burada her şey yapıyor. Evet, görev yükü 4000 demek ne demek?
Tamam, görev yükü daha yavaş iner.
Şu an ekranda izleyenler için açıklayabilir misin?
Paraşütümüzü açtık. Yavaş bir şekilde indiriyoruz. Şu an paraşütü indirebiliyoruz.
GPRS verileri ne durumda biliyor musun?
<laughs> Sürekli alalım. <laughs> Alalım.
Sürekli çok elleri ayakları titriyor onların. Evet, diğer takımımıza doğru gideceğiz. Evet, bu takımımız da başarılı bir atış gerçekleştirdi. Ve evet, şöyle yapacağız. Ekip orada hazırlığını yapıyor. Orion takımı. Demin röportajda da birlikteydik. Şimdi atış zamanına geldik. İşte o an bu an birazdan sizin için son 2 dakika, 1 dakika, 45 saniye, 30 saniye, 20 ve onu birlikte yapacağız. Evet, bu arada diğer şu an
Görev yükü o ya. Sürüklenme mi?
ekipleri de burada görmenizi istiyorum aynı anda. Bir önceki atışta da. Evet, şöyle gerçekten başarılı bir şekilde buradaki radardan görebiliyoruz paraşüt ve görev yükünü, bakın sol taraftaki ekrandan. Evet, başarılı bir şekilde siz de şu an canlı yayında görüyorsunuz. Demin bir önceki Granit takımımız, Ortahisar takımı ve başarılı bir şekilde de indi. Roketimiz yerine indi. Kutluyoruz onları. Evet. Aynı şekilde sizin roketinizi de görecek miyiz böyle?
İnşallah göreceğiz.
Ben de bütün takımlar kadar heyecanlanıyorum, kaptırıyorum bir anda.
Evet, siz de.
Ya benim için takım isimleri hiç önemli değil. Milli Teknoloji Hamlesi dendiği için buradaki her takım güzel ülkem Türkiye'm için mücadele ediyor aslında. Daha iyi olması için, ülkemin daha başarılı olması için mücadele ediyor. Ve siz de onlardan birisiniz. Buradaki etiketler her şeyi ifade ediyor. Burada bir yıllık, 1,5 yıllık uykusuzluk, gözyaşı, umutsuzluk, sponsorlu aramalar, para bulmalar, parayı buldukları parayla atölyelerde çalışmalar her şeyi ifade ediyor. Evet, bu arada bir çiğ köfte var. Onu da ben göstermek istiyorum canlı yayında. Serince çiğ köfte. Evet, bakın güzel ülkemde gençlerimize çiğ köftecimizden sanayideki değerli teşvikçilerimize kadar herkes destek veriyor. Evet, bir anlatabilir misin bu çiğ köfte nereden geldi? Hani bu fikir kimin fikriydi?
Öyle biz şimdi sonraki senelerde yetiştirmek için alt sınıftaki arkadaşlarımızı ekibe stajyer olarak alıyoruz. Onlardan da Hasan'a selam olsun. Dedi ki ben tanıdıklarım var, bir konuşacağım, yardımcı olabilir miyiz diye. Yaklaşık 2 hafta herhalde aradı. Sıktı, sürekli aradı, şey yaptı. En sonunda sponsorluğu da sağ olsun onlar yaptılar. Ve biz çiğ köfte yaptığımız çok...
Ama bir sponsor Serince çiğ köfte. Hani
Evet, herkes diyor ki senin çiğ köfte ne verdiyse çiğ köfte partisi mi yaptınız diye.
Sağ olsun yardımcı oldular onlar da.
Evet, bu süreç nasıl geçti?
Buradan teşekkür ederiz.
Son 30 saniye geldi. Şöyle hazır mıyız? Geriye doğru sayacağız. Kameralarda ben de aranıza geleceğim. Şöyle Orion'la birlikte. Evet, bugünün kaçıncı atışı oldu bu? 8 mi 9 mu?
Abi, 9 olmaz.
3'ün 4.
10, hatta 12 olacak hatta.
Evet.
12. Atış olacak. Orion roket takımı orta irtifada. Şu an bizlerle birlikte son 30 saniye verildi. Kalp atışları nasıl? Roketiniz orada.
Ya hocam bekliyoruz. Bütün umutlu arkadaşların roketleri ya başarılı oldu ya başarısız oldu. O yüzden bir şey diyemiyorum şu an.
Heyecan nasıl?
O çok heyecanlıyım.
Çok heyecan. Bu arada masamızda çalışıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar, roket rampadan çıkınca biz de zıplıyor muyuz? Hazır mıyız? Evet, hazır mıyız? Orion roket. Ne yaparız?
Uçarım bile.
Uçacak mıyız o zaman? Birlikte o zaman. Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'teyiz. Roket rampadan çıksın. Biz de Orion ekibiyle zıplayacağız biz de burada.
Evet, 0-2.
Uçacağız. O zaman omuz omuza. Hazırız. Omuz omuza veriyoruz. Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'teyiz. Şu an canlı yayında siz de Orion roketini görüyorsunuz. Rampada. Birazdan 10 saniye uyarısı gelecek. Evet, Teknoloji Teknofest'te, Teknofest 2022'de Samsun'a buradan dereceyle gitmek istiyoruz. Ekiplerimizle birlikte olacağız. Evet, şu an Roketsan'ın uyarısını bekliyoruz. Son 20-10 saniye uyarısını bekliyoruz. Evet, gözümüz kulağımız rampada olacak. Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'teyiz. Teknofest'te şu an geri sayım devam ediyor. Orion roket takımıylayız. Evet, saniyeleri bekliyoruz şu an. Sabırsızlıkla. Evet, son 30 dendi. 30'dan sonra bir sessizliğe büründük.
Bekleyelim.
Evet, bekliyoruz şu an rampada da, roketimiz rampada. Orion roket takımıyla birlikteyiz. Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest 5. yılında roket yarışlarının 3. gününde, atışların 2. günündeyiz ve 12. atışta Orion roket takımıyla orta irtifada mücadele ediyoruz.
Hacettepe Üniversitesi.
Hacettepe Üniversitesi'nden, evet, demin röportaj da yaptık.
Evet.
Ankara ekibi.
Ankara'dayız.
Evet, herkes Ankaralı mı bu arada? Hazır vakit varken sohbet edelim.
Yok, hayır. Arkadaşım Akhisarlı, ben Ankaralıyım.
Manisa.
Akhisar'dan Ankara'ya okumaya geliyorsun.
Aynen.
10, 9, 8, zıplayacağız. 7, 6, 5, 4, 3, 2, Bismillah ateş dedik.
5, 3, 2, 1.
İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Şimdi paraşütün açılmasını bekleyeceğiz. Biz de burada radar yakaladı. Radardan da takip ediyoruz. Canlı yayında siz de görüyorsunuz. Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'te. Artık nefesler tutuldu. Şu an 12. atışta. Şu an bakıyoruz. Evet.
O çıkamaz, faydalı para.
Şu an bakıyoruz. Paraşüt açıldı mı diye bakıyoruz. Paraşüt açıldı mı? Buradaki radar ekranına da bakıyoruz. Paraşüt açıldı mı yoksa açılmadı mı birlikte göreceğiz. Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'teyiz.
Evet, işte paraşütü görüyoruz. Paraşüt orada. Evet, ne demiştik? Açılırsa ne yapıyorduk?
Şöyle 0-2.
O zaman 3, 2, 1. Okey, evet, Orion roket takımıyla 12. atışta Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest'te 12. atışımızı gerçekleştirdik. Evet, 5. yılımızdayız. Roket yarışlarında şu an güzel ülkemin her ilçesinde, ilinde Teknofest heyecanı yaşanıyor. Farklı kategorilerde farklı yarışlar gerçekleşiyor. Biz 1-10 Ağustos'ta Aksaray'da Hisar Atış Alanı'nda roket yarışlarındayız. Roketsan ve T3 Vakfı yürütücülüğünde gerçekleşen roket yarışlarının 5. yılındayız. Atışların ikinci, yarışların 3. günündeyiz. Evet, 12. atışımızı gerçekleştirdik. Şimdi kısa bir ara vereceğiz canlı yayına. Diğer atışları bekleyeceğiz. Sonra da bugün bir ilki gerçekleştireceğiz. Araçlara atlayacağız ve kameraman arkadaşımdan da rica ediyorum şöyle alanı göstersin. Biz de bu uçsuz bucaksız Tuz Gölü'nde araçları atlayacağız ve roketleri bulmaya gideceğiz. Roketleri bulacağız, getireceğiz ve hakemlerimiz nasıl değerlendiriyormuş bu aşamaları size aktaracağım. Hatta hakem heyetimizden şöyle bir arkadaşlarımız var. Onların yanına doğru da gideceğim ben. Evet, şöyle bir değerli Novart ekibinden de arkadaşımızı alacağız. Evet, o aşamayı bize anlatmasını isteyeceğiz. Şimdi roketler fırlatıldı. Bütün takımlar roketlerini attıktan sonra roket kurtarma olayımız var.
Evet.
Ondan sonraki aşamayı bize anlatabilir misiniz? Neler yaşayacağız?
Tabii biz...
Önce kendinizi tanıtmanızı isteyeceğim, özür dilerim.
Merhaba, ben Ömer Uçar, kurtarma hakemiyim burada ve atış hakemiyim. Novart Uzay Teknolojilerin kurucu ortaklarından biriyim. Hem bu yarışmanın yazarlarından biriyim, 5 yıldır da burada bütün uçmuş roketlerin değerlendirmesini yapan ekipteyim.
Bu çok önemli. Yarışın yazarlarından biri olmak. Hatta Roketsan'ın bir kitabı çıkacak. O kitabın da yazarlarından birisiniz.
Evet, kitabın da yazarlarından biriyiz. İlk başından beri model roketçiliği Türkiye'de başlatmaya çalışan insanlardan biriyim açıkçası. Bu işin ilerlemesi, bu ortamın olması, herkesin bunu tadabilmesi için elimizden geleni yapıyoruz.
Bir ekip üyemiz daha var. Onu da yanımıza alacağız. Mümkünse şöyle siz de alalım. Evet. Aşamayı merhabalar, siz de tanıyalım bir.
Hasan ben, Novart'ta elektronik mühendisi olarak çalışıyorum.
Evet, şu kameraman arkadaşımdan rica ediyorum. Şurada bir masa var. Bu ses sistemlerinin olduğu yerde bir masa var. Tüm gün orada güneşin altındaydınız. Şöyle iyice geride. Orada ufak bir beyaz masa var. Su bidonlarının hemen arkasında. Orada güneşin altındaydınız bütün gün. Neler yapıldı orada?
Bu sene ilk defa denediğimiz bir şey var. Normalde yarışmacıların gökyüzünden roketlerinden aldığı verileri sadece kendi bilgisayarlarında kendileri görebiliyordu. Hem izleyicilere izleme imkanı olsun hem de hakemlere daha güzel bir değerlendirme imkanı olsun diye biz onların verilerini toplayıp ekranımızda görselleştiriyoruz. Ben de hangi takımın görüntülerinin ekrana yansıyacağını kontrol ediyorum orada.
Evet, şimdi roketi bulduk, kurtardık. Ne yapacağız ondan sonra?
Buradaki yarışmanın asıl amacı geri kullanılabilir, tekrar kullanılabilir teknolojiyle bir roket yapmak.
O yüzden bu atılan roketin sadece atılması, doğru bir şekilde çıkması değil, içine sadece yakıt yüklenerek anında operasyon olarak kullanılabilecek bir roket gelmesini istiyoruz. İşte bu bakış açısıyla da roketin bütün parçalarını tekrardan puanlıyoruz. Bu kanatların ne kadar işleme ihtiyacı var? Bu bilgisayar kullanıldı, görevini yaptı ama şu an tekrar kullanılabilir mi? Bir parçası mı kopuk, komple mi kullanılamaz gibi giderek baştan sona roketin bütün sistemlerini inceliyoruz ve buna göre puanlamasını yapıyoruz. Ve bunun içerisinde bizim geliştirdiğimiz hakem altimetreleriyle beraber roketin çıktığı irtifayı 1 metrenin altı çözünürlükte alıyoruz. Ve bu irtifaya göre de takımların en çok aldığı puanı buradan veriyoruz açıkçası. 1000 puan alıyorlar bu yarışmadan. 400'ünü burada bu atış sonrası bizim yaptığımız değerlendirmeyle alıyorlar.
Şimdi demin cümlede belki atlanmış olabilir de bu yarışın yazarlarından biriyim dediniz.
Evet.
Yani bu yarışın ortaya çıkmasında, roket yarışlarının ortaya çıkmasında hani Novart ekibi olarak siz de vardınız. Bu çok önemli bir cümle. Bunun altını çizmek istiyorum.
Teşekkürler.
Nasıl oldu bu?
Şöyle oldu, biz İTÜ'de Pars Roket grubunun üyeleriydik. Türkiye'deki ilk hibrit yakıtlı roket motorlarını geliştiren ekiptik. Biz yıllardır bu işte uğraşıyorduk ve Amerika'ya yarışmaya gidiyorduk. Ve bu bir yerden sonra bizim için bir artık yük haline geldi. Biz neden roket atmak için yurt dışına gidiyoruz? Neden buradaki teknolojimizi yurt dışında deniyoruz? Ve biz bu işi seviyorduk, severek yapıyorduk. Bunun sonucunda da bu işin yayılmasını ve bu işi daha rahat yapabilmeyi de istedik. Bunun için de bunun herkes tarafından duyulması gerekiyordu. T3 Vakfı'nda gidip geldiğimiz zamanlarda bizim yarışma tecrübemizden dolayı bizden bazı yarışmaları yazarken yardımcı olmamızı istediler. Bize dedik ki roket yarışması yapamaz mıyız? Dediler ki birkaç hafta içinde duyuruya çıkacağız. Bir şartname yazılırsa neden olmasın? Biz de hemen bir şartname yazdık ve getirdik. T3 Vakfı da bunu sonuna kadar sahiplendi.
Evet, Selçuk Bey'le birlikte yapmışsınız. Selçuk Bayraktar'la birlikte o aşamayı da bir anlatabilir misin?
Evet, yani ilk şartnameyi Alper Bey'le yazdık. Sonrasında Selçuk Bey de sahiplendi. İlk şartname, ilk ÖTR raporları geldiği zaman arıyordu, soruyordu. Bu ekiplere ne yapacağız, nasıl eğitim vereceğiz, nasıl yönlendireceğiz? KTR aşamaları bizim değerlendirmelerimizin kendisi de üstünden geçiyordu. O zaman bütün yarışmalar için böyleydi. Bizim Pars'taki arkadaşlarımız 4-5 yarışmanın daha ekibinde bulunarak ilk Teknofest'te yardımcı olduk. Çünkü hani biz de bu taraftan geliyorduk. Buna destekleyecek bir ekibin eksikliği vardı. T3'te bunu desteklemek için gelmişti ama bilen bir ekip eksikti. Böyle bir sinerji yaratarak Teknofest'in ilk kısımlarında yarışmaların oluşması, bunların felsefesi ve tekniği konusunda elimizden geleni yapmaya çalıştık. Sonrasında Roketsan da sahiplendi ve bizim hiçbir şekilde tahmin, hayal dahi edemeyeceğimiz bir hale geldi. Biz bir boş alana gelelim, bir şekilde bu roketleri alalım diyorduk. Şu an burada çok büyük bir organizasyon. İşte arkamızda yayın araçları, montaj holleri, bizim geliştirilmemiz istenen sistemler derken çok büyük, dünyada eşi benzeri olmayan bir hale geldi bu iş burada.
Şöyle bir şey anlatmak istiyorum. Biz güne sabah 5, 5.30'da hatta daha erken başlıyoruz. Çünkü 5'te geliniyor, bazı atışlar oluyor. Gece akşam burada İş 7.30-8'de bitiyor. Otele gidiniyor. Sadece bir saat vakit oluyor. O sırada duş ve yemek için. Ondan sonra oturuluyor. Gece 1-1.30'lara kadar ne yapılıyor?
Daha dün ne yaptığımı söyleyeyim. Bu hakem yer istasyonu görselleştirmesine bir ufak düzeltme olsun diye açısal gösterimde kod yazdım. Onun üzerine gece 2'ye kadar falan sürmüştür.
Evet, aynı anda Roketsan hakemlerimiz puanlamalarını yapıyor. Siz gece 2'de yatılıyor, 5'te kalkılıyor. Siz gün içinde 4-5 saat canlı yayın görüyorsunuz ama biz burada 4-5 saatlik uykularla gün boyunca Milli Teknoloji Hamlesi'nde, roket yarışlarında sizlerle olmaya çalışıyoruz. Ve ben Teknofest adına Novart ekibine de çok teşekkür ediyorum. Evet, şimdilik canlı yayınımıza ara vereceğiz. Tekrardan burada Aksaray'da Hisar Atış Alanı'nda roket yarışlarında neler oluyor? Anan, ben Ramazan Bozkurt ve Türkiye'mizin ünlü değeri TRT ile birlikte, TRT çalışanlarıyla birlikte başta değerli yönetmenim Medet olmak üzere bütün ekibe çok teşekkür ediyorum. Anan size aktarmaya devam edeceğiz.
Milyonların yürekleri, gökyüzünün fatihleri, tam bağımsız Türkiye'min ay yıldızlı festivali. Teknofest, Teknofest.
Aklım fikrim Teknofest, Teknofest, Teknofest. Sağım solum Teknofest. Teknofest, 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 Teknofest.